Herkese merhaba. Bugün kendi yapmış olduğum torna tezgahını tanıtacağım. Ee, normal bir torna tezgahıyla kıyaslanır bu marka olan. Ee, işte falan filan bunlardan bahsedeceğim. Kendi özelliklerinden bahsedeceğim. Yapmaya değer mi? Bu videoyu part bir olarak koyarım. İşte aynı zamanda yapım aşamasındaki resimleri var. Video çekmedim ama resimler var. Slide gibi bunları koyarım. Nasıl yapıldığını falan da görmüş olursunuz. Ee, Şimdi genel olarak teknik özelliklerden başlayalım. Bu bu arada bitmiş hali değil tam. Mesela daha ayna yok. Punta yok. Daha bunlar yapılacak. Daha birkaç işi daha var. Ama bu genel olarak bu şu an işlevsel. Hatta tornanın aynanın bağlanacağı şeyi de işledim. Şu an biraz deviri yüksek sadece. Çünkü herhangi bir hız devresi yok. Sabit devirde şu an. dokuz yüz on devirde çalışıyor olması lazım şu an. Direkt kasnakla bağlı. Bir büyük ihtimalle devre koyup halledeceğiz onu. Şimdi ana ray. Raylar ne kadar? Bunda bir metre bir ray var. Ana kullanılabilir alan. bir metre. Hmm, ana kendisinin uzunluğu da yüz kırk olması lazım. Yanlış hatırlamıyorum. yüz kırk santim olması lazım. Ee, ağırlığı, bu tornanın ağırlığı şu haliyle daha şey yokken, hmm, bunda yokken, ayna yokken bir daha birkaç şey daha bağlanacak. Mesela şu an araba sadece manuel hareket ediyor. Ee, şu, bu motoru kullanarak bunu otomatik ileri geri kullanabilir hale getireceğiz. Yani tahminimce üç yüz kilonun üstünde olacak. Komple bitmiş hali. Bu boyda bir torna için mesela eski bir tornayı almaya kalkarsanız bu boyda sehpasıyla birlikte herhalde bir beş yüz altı yüz kilo civarında olacaktır. Yine hafif çünkü döküm değil, normal bildiğimiz saç bir torna. Ee, mesela benim kendi yaptığım hatalardan da bahsedeceğim biraz. Mesela yapacak olanlara tavsiyem ne olur? Mesela kusura bakma, ben tam şeylerini bilmiyorum, isimleri falan filan ama mesela şimdi bu parçayı gördüğünüz gibi raylar her şey açık. Komple bunun üstüne kayıyor. Normalde bunun olmaması lazım. Neden? Mesela burada parça işliyorsunuz. Bütün talaşlar her şey bu rayların üstüne düşüyor. Bu da onların üstüne gidip geliyor. Bütün raylara doğal olarak zamanla zarar verecektir. Şu anlık bir şey yok çünkü daha zaten çok kullanmadık. Bunlara zarar verecektik. Normal tornalarda nasıl? Burada V kanallar, V kanallı raylar olur. Üstünde de direkt büyük bir parça olur. Böylece hareket ettiği zaman raylar açığa çıkmaz. Bu da rayların ömrünü uzatır. Bunda öyle bir şey yok şu anda.
Ama işlevsel tabii ki, ama öyle olsa tabii ki daha iyi olurdu. Benim aklıma gelmedi zamanında ama şu an mutluyum. Bir kötü yanında buraya talaşlar dolunca biraz kullandıktan sonra bu arabanın biraz ilerlemesi sıkıntı olur çünkü altında somun var sonuçta. Talaşları iterek ilerliyor. Onları da temiz tutmak lazım. Şimdi motor ne kullanılabilir bu tornada? Benim kullandığım motor biraz böyle bir torna için fazla büyük. Bu motor dört beygir gücünde. Ee, iki bin sekiz yüz devirli. Kasnaklığını dokuz yüz ona çevirdik. Büyük motor kullanmanın avantajı ne olur? Mesela benim burada kullandığım bu elmas uç. Normalde bu yirmi beşe yirmi beşlik bir kater bu. Normalde böyle bir torna için çok çok büyük bir uç. Ama motor güçlü olduğu için çeviriyor. Çok da rahat güzel çeviriyor. Ama yine de devir biraz fazla. Devir düşük olsa çok daha tatlı ve kalın kesimler yapabilirim. Ee, şu kullanım şekli zaten belli. Bunda trapez dişli bu arada. Böyle şeylerde e, normal diş kullanılabilir. Trapez dişin burada avantajı ne olur? Arabayı daha hızlı kullanabiliyorsunuz, daha hızlı ve e, trapez dişlerin e, normal dişler gibi yamulması beklenmez. Çünkü bunlar daha güce, mukavemete dayanıklı dişler olduğu için mesela sonuçta bunu iterken, orada kesim yaparken bir yüke maruz kalıyor. E, araya tabii şeyler de girebilir. Talaşlar. Normal dişlerde mesela bunlarda normal dişler var. Bunlarda mesela, mesela bu trapez dişe çevireceğim bunu sonra. Ee, yamulabiliyor. Mesela bu benim bunda kullandığım ikinci saplama. İlk daha deneme esnasında e, kendinden dişleri yamuldu şeyin, saplamanın. Bu yüzden değiştirmek zorunda kaldım. Doğal haliyle somununu da bunun altındaki. Ee, normalde biliyorsunuz tornalarda krameyer dişliler var. Krameyer oluyor burada altında. Buradan çevirdiğiniz zaman araba ileri girip geliyor. Buradaki saplamalar ya da miller de geldi arabayı otomatik ileri götürmek için kullanılıyor. Ben neden krameyer koymadım? Ee, biraz bütçeden de e, biraz bütçeden fazla geldi krameyer. En uygun ve e, kullanışlı şekilde trapez diş koyabildim. Önceden normal diş koydum ama ancak normal diş bir defa bunun kadar rahat hareket ettirmiyor arabayı. Biraz daha rahat hareket ettiriyor. Ee, tabii kramer olsa daha iyi olurdu. Peki bu nasıl otomatik çevrilecek? Otomatik ileri geri gidip gelir olacak. Onun için bu motoru kullanacağım. Sonuçta nasıl oluyor normal tornada?
Mesela bunu arabayı ileri hareket ettirmem için bunu kullanmam lazım sonuçta buradaki eli. Ama normal tornada kremerde hareket ettiriyorum. Altındaki mil sürekli aktif dönüyor. Bunda öyle bir şey olmayacağı için motor açma kapama düğmeli olacak. Normal tornada burada indirirsiniz bunu. Hop, araba ileri gider, ileri geri gider olur. Ben orada bir düğme koyacağım. Açtığım zaman ileri, kapattığım zaman geri gelecek. Bunu yine de hareket ettirebilirim çünkü motorun şeyi bayağı yumuşak. Hız devresi koyacağız buna da. Böylece diş falan da açabiliriz. Ee, nasıl yaptım ben bunu? İşte hurdacıdan saclarımı aldım. Bazıları normal gittim. Hmm, Demsajdan falan aldım. Ee, dört adet alet kullandım ben bunu. Kaynak makinesi, ee, dikey matkap, oksijen şalaması, canavar. dört alette torna tezgahı yapılabiliyor işlevsel bir şekilde. Tabi bu torna tezgahı normal bir torna tezgahı kadar hassas mıdır? Tabii ki değildir. Biraz hatalar olabilir. Ama yine de işlevsel parçalar yapılabilir, yapılabilir. Ama ne kadar hassas olduğunu bilemem. Çalıştıralım hemen. Açma kapama düğmesi var burada. Biraz gürültülü. Çünkü duvarın kenarında durduğu için motor biraz gürültü çıkartıyor. Evet. Torna bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, Part ikide tamamen bittikten sonra daha detaylı düzgün bir anlatım yaparım. Şu an bu videoyu çok düzgün yapamadım. Yine de izlediğiniz için teşekkürler. İkinci bölümde görüşmek üzere.